Ünlü sunucu ve oyuncu Seray Sever'in yedi aylık ikiz bebeklerine hazırlıkları devam ederken, karnı burnunda oyuncu sosyal medyadaki paylaşımlarıyla beğeni yağmuruna tutuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eray Sümbül ile iki bin on sekiz yılında dünya evine giren güzel sunucu Seray Sever, geçenlerde anne olacağının haberini vermişti. Hamilelik süreciyle ilgili sosyal medyada paylaşımları beğeni yağmuruna tutulurken, yenileri eklendi. Saçlarına bakım yaptıran ünlü şarkıcı, bir fotoğraf çekiminden yaptığı paylaşımla takipçilerini arttırırken, izleyenleri kendine hayran bırakmayı başardı. Karnın burnun güzel oyuncuya takipçilerinden, hamilelik çok yakıştı gibi yorumlar geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.